Arkadaşım birisi dedi ki ya benim burada birkaç tane dedi şey var, poşet var. Gel dedi sana zahmet bunları dedi ihtiyaç sahiplerine veriver dedi. Ya gittim oraya. Allah sizi inandırsın şöyle 2-3 kiloluk poşetler. Alamam demedim. Ama ya bu kimin yarasına merhem olur? Bir kilo pirinç verdiğinizde, bir kilo bilmem ne verdiğinizde adamın hangi sorununu çözmüş olursunuz? Verdin mi onduracaksın, yedin mi yedirdin mi doyuracaksın yani. Zekatı da böyle yapmak lazım. Diyelim ki 45 bin lira zekat verecek misiniz? Gerçekten ihtiyaç sahibi birini bulun, hepsini ona verin. Zaten siz zekatı Allah için vermiyor musunuz? Onu çok insana taksim etmenizle bir insana vermeniz arasında sizin açınızdan hiçbir fark yok. Ama şöyle bir şey var. Adam ticaret ehlidir. Zarar etmiştir. Bunu ona verdiğiniz zaman onun yarasına merhem olacaktır. Yoluna sağlıklı bir şekilde devam edip başkalarına zekat verebilecek duruma gelecektir. Yani böyle çözümcü mantıkla zekatın dağıtılması daha hayırlı diye düşünüyorum. Siz onu isterseniz bin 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 diye de paylaştırabilirsiniz. Alanın bir kahvaltılığı olmuş olur yani.